Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bu dersimizde sizinle açı çeşitlerini öğreneceğiz. Hadi derse geçelim.
Açı çeşitleriyle başlıyoruz. Üç çeşit açımız var. Bunlardan ilki dik açı. Ölçüsü doksan derece olan açılara dik açı adını veriyoruz. Şimdi doksan derece ölçüye sahip bir dik açıyı biz kendimiz de çizebiliriz. Bunun için şöyle bir tane açı ölçere ihtiyacımız var. Açı ölçer yardımıyla doksan derecelik bir açı çizmek istediğimizde ilk yapmamız gereken açılar ışınların iki ucundan birleşerek oluşturduğu bir şekil olduğu için hemen bir tane ışın çiziyoruz. Işının bir başlangıç noktası ve sonsuza giden başka bir noktası vardı. İsim verirken de ışına şöyle A ve B ismini verdim. Şimdi bu ışını başka bir ışınla birleştireceğim ama e, başlangıç noktaları birleşmek zorunda ışınların açı oluşturabilmesi için. Şimdi e, tam A noktasını kendine başlangıç noktası olarak kabul eden ve e, bu açıyı doksan derece yapabilecek başka bir ışın çizmem gerekiyor. Bunun için de şöyle açı ölçere bakıyorum. Açı ölçerde tam e, şu dikkat edin beşin geldiği yani sıfır noktasını şuraya A'nın olduğu yere getirdim. Ve doksan derecelik açının olduğu yere bir nokta koyuyorum. Yani bu bana tam doksan derece verdi. Şimdi e, ışını birleştirmem gerekecek. Şöyle buraya da C noktası adını verdim. İki ışını dikkat edin başlangıç noktalarından birleştirdik ve şu açının kolları arasında kalan e, değer doksan derecelik olmuş oldu böylece. Şimdi e, açıyı isimlendirirken üç farklı çeşit kullanabiliyorum. Bunlardan bir tanesi sadece açının oluştuğu köşeyi yazabilirim. Yani ben bunu A açısı olarak şöyle isimlendirebilirim. E, istersem ışının kollarını da, yani açının kollarını da işin içine dahil ederek isimlendirme yapabilirim. Örneğin C kolundan başlayalım. C'den başlayalım. C, A, B. Sırayla gidiyorum ve açının oluştuğu köşeyi tam ortaya yazmaya dikkat ediyorum. Şöyle C A B açısı olabilir. Ya da e, diğer koldan başlayabilirim. O zaman da B, A'ya dikkat edin. Bakın açının oluştuğu yer yine tam ortada olacak şekilde yazdım. B A C açısı olmak üzere üç farklı çeşitte bu açının e, yazılımını yapabilirim. Ve e, şöyle bir durumla karşı karşıyayım. Şimdi ben bu açının kaç derece olduğunu e, buldum ve dik açı olduğunu söyledim. Açının ölçüsünü yazarken de şöyle yapıyoruz. Açının ismini Hemen paranteze alıp ucuna da S harfi koyuyoruz. Bu A açısının ölçüsü demektir arkadaşlar. O da doksan derecedir diyebilirsiniz. Ya da diğerleri için de aynı şeyi yapabilirim. Şöyle S harfi koyarım yanına. Bu C A B açısının ölçüsü anlamına gelir. doksan derece. Zaten bu isimler aynı açıya ait olduğu için hepsinin ölçüsü doksan derece olacak. Şimdi dar açıya geçelim. Dar açı dediğim açı çeşidi ölçüsü doksan dereceden küçük olan açılara dar açı diyorum. Şimdi dikkat ederseniz üç tane farklı şekil verilmiş ve doksan dereceyi baz alınarak dar açı buluyorum. Şöyle parmaklarınızı, yani elinizi şöyle baş parmağınızı tam doksan derece olacak şekilde düşünürseniz burada tam bir dik açı vardır. Eğer sizin şekliniz bu gördüğünüz elinizle oluşturduğunuz kısımdan daha iç kısma geliyorsa açının kolu, yani parmağınızdan daha iç kısma geliyorsa açının kolu, o zaman bu bir dar açı olmuş olacak. Dikkat edin. Şöyle parmaklarımı açtım, doksan derecelik bir açı var burada. Dikkat edin, bakın açının kolları benim parmaklarımdan daha küçük. Yani bu onun bir dar açı olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde ikincisi için de şöyle yaparsanız yine orada parmaklarımdan daha küçük bir aralık verilmiş kollar arasında. Ve bu durumda bunların hepsinin bir dar açı olduğunu söyleyebilirim. İstersem açı ölçerle bunların ölçülerini bulabilirim. Onun için de yine şöyle açının başlangıç noktasına hemen açı ölçeri yerleştiriyorum. Ve kaç derece olduğuna bakıyorum. Kolları arasında dikkat edin, bakın bir kolunu tam sıfıra oturtturdum. Diğeri ise nereyi gösteriyor? elliyi gösteriyor arkadaşlar. Yani bu elli derecelik bir açıymış. Bunu gösterdi bana. Diğerini ölçelim hemen. Onun için de şöyle başlangıç noktasını yine getirdim. Tam böyle sıfıra denk gelecek şekilde. Bakıyorum, o da elli beş derecelik bir açı. Evet, buradaki için de aynı şeyi yapalım. Tam başlangıç noktası sıfıra denk gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, o da elli dereceymiş. Evet, bu üç açı dar açı olacak. Bir diğer açı çeşidimiz geniş açı. Geniş açı doksan derece ile yüz seksen derece arasında ölçüye sahip olan açılara verdiğimiz isimdir. Yine e, parmaklarınız yardımıyla e, açı ölçer olmasa bile elinizde bunun bir e, geniş açı olup olmadığını anlayabilirsiniz. Ben şöyle yapıyorum genellikle, parmaklarımızı şöyle tutuyoruz. Bakıyorum, dikkat edin. Şöyle olsa benim parmaklarımın aralığından daha geniş bir açıya sahip. Yani doksandan daha büyük ve buranın bir e, geniş açı olduğunu söylüyoruz. Elimizde eğer bir açı ölçer varsa tabii ki işimiz daha kolay. Hemen şöyle başlangıç noktasına yerleştiriyoruz açıyı.
Tam kol sıfıra oturacak şekilde ve buradan da e, diğer kolla da açının kaç dereceye sahip olduğunu ölçüyoruz. Şöyle dikkat ederseniz yüz otuz ile yüz yirmi arasında, yani yüz otuz pardon yüz yirmi beş yüz yirmi beş derecelik bir e, açımız olacak. Şöyle dikkat edin, yüz otuz ve yüz yirmi arasında tam yüz yirmi beş derecelik açıya sahip. Devam edersek diğerini ölçelim. Yine tam şöyle bir kolu tam sıfıra denk gelecek şekilde oturtturduk. Dikkat edin. Bakıyoruz. Nerede? Şurada yüz yirmi var. O da yüz yirmi beş derece ölçüye sahipmiş. Şöyle bakalım. Tam sıfıra oturtturduk arkadaşlar. Evet, bu üçü de yüz yirmi beş derecelik açılarmış. Tabii ki sadece yüz yirmi beş derecelik açılar geniş açı değil. Öyle bir algıya kapılmayalım. E, şekiller bilgisayar ortamında çizildiği için e, hepsi aynı duruma geldi. Şimdi biz bir geniş açı çizelim sizinle beraber. Yine öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Hemen bir tane e, ışın çizmemiz gerekiyor. Şöyle bu sefer K ve L diyelim bu ışının ismine. Şimdi e, K ucundan kaç derecelik bir açı çizeceğimizi önce karar verelim. yüz elli derecelik bir açı çizelim. Dikkat edin, bakın yüz elli derece ile otuz derece şöyle bütünler açılardır. Onlar şuraya denk geleceğiz yani biz. Evet, bu şekilde birleşecek. Hemen şuraya da bir işaret koyalım. Şimdi bu iki noktayı birleştirip ışınımızı çizmiş olalım. Şuraya da ne diyelim? Evet, aradaki ölçü yüz elli derece. Yani bu açı şöyle gösterirsek eğer N K L açısının ölçüsü yüz elli derece olarak verebiliriz. Yine açıları isimlendirmeyi göstermiş. Dikkat edin, bizim yaptığımız gibi önemli olan şey açının oluştuğu noktanın ortada kalması. Hangi koldan başladığınızın hiçbir önemi yok. C B A olarak da isimlendirebilirsiniz. A B C olarak da isimlendirebilirsiniz. Ya da sadece açının oluştuğu köşenin ismini yazıp B açısı olarak da adlandırabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Evet, bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki kareli kağıt üzerinde verilen noktaları kullanarak bir kolu E K olacak şekilde bir açı oluşturmamızı istemiş. Oluşan açıları isimlendiriniz ve açıların çeşitlerini belirleyiniz demiş. Şimdi bize burada dikkat edin beş tane nokta verilmiş. Bu beş noktaya göre ilk önce açı oluşturacağım. Şöyle hemen ben E noktasından şöyle G noktasına bir çizim yapalım. Birleştirelim. Şöyle. Bakın bir tane açı oluşturmuş oldum burada. Ve bu açının ismini bulayım önce. G açı E tarafında oluşuyor. Şöyle G açısı oldu benimki. Ve bu açının çeşidini sormuş bana. Yine şöyle elimi düşünüyorum. Parmaklarımın arasından daha dar bir açı olmuş. Yani demek ki bunun adı dar açı. Evet. Şöyle kalem değiştirelim. Şimdi e, N ile birleştirerek bir tane açı oluşturacağız. Şöyle hemen e, E'den N'ye bir ışın oluşturuyoruz. Evet, bu sefer açımız şöyle bir açı olacak. Adını yazalım önce. N, E, K. Nek açısı. Ya da ken açısı. Ya da direkt E açısı. Hiç problem değil. Şimdi bakıyorum yine şöyle parmağımı referans aldım. Elimi referans aldım. Dik açı var benim elimin arasında. Demek ki buradan daha dar bir kol açıklığı var. O zaman yine bu da dar açı olacak. Evet. Şimdi bir diğer açıya bakalım. O da şöyle L ile birleştireceğiz. Tam dik olacak aslında G K'ye. Yani burada doksan derecelik bir açı oluşacak. Şöyle L E K açısı diyorum ona. Bu da nedir? Dik açıdır. Şöyle dik açıyı da oluşturmuş oldum. Şimdi e, dikkat ederseniz kol açıklığı de, e, ayrılmaya devam ediyor. Yani açılmaya devam ediyor. Şöyle bu sefer E ile M'yi birleştireceğiz. Evet. Buradan başlayalım bu sefer. K, E, M açısı. Yani kem açısı oldu bizimki. Şimdi yine e, parmağımı şöyle referans aldım. Dikkat edin bakın e, kolunun açıklığı parmaklarımın açıklığından daha fazla. Hatta şöyle gibi geldi. O zaman bu bir geniş açıdır. Bunu buldum. Evet, son açı çeşidimiz. Onun için de O ile birleştireceğim E'yi. Evet, evet bu da bir geniş açı olacak. Adını yazalım önce. K'den başlıyorum. K E O açısı. Bu da yine bir geniş açı.
Evet. İkinci soruyla devam ediyoruz. E, açıların isimlerini ve açıların çeşitlerini yazmamı istemiş benden. Şöyle birinci açının adı A B C açısı. Üç çeşit açıla, açıya isim verebiliyordum ama ben sadece bir tanesini yazacağım. Şöyle A B C açısı diye isimlendirdim. Şimdi bu açıya dikkat ediyorum. Yine şöyle elimi referans aldım. Bu doksan derecelik bir açı, yani dik açıdır. Şöyle dikkat edin, bir kare oluşmuş. Yani bu dik açıdır. İstersem şöyle açı ölçerle de hemen ölçebilirim onu. Tam böyle sıfıra kolunu yerleştirdim. Bakın tam doksan derecelik bir açı. Şimdi geldim e, ikinci açı. Bu K L M adını alabilir, M L K adını alabilir ya da sadece L açısı adını alabilir. Ben şöyle sadece bir tanesini yazıyorum. L açısı dedim buna. Şimdi e, L açısının çeşidine karar vereceğim. Dar açı mı, geniş açı mı yoksa e, dik açı mı, buna karar vereceğim. Parmağımı şöyle referans aldım. Elimde e, açı ölçer olmadığını varsayıyorum. Parmaklarımın arası bir dik açı oluşturuyordu. Baktım kollar bunlar bu açıklıktan daha e, küçük açılmış. Yani bu bir dar açıdır dedim. İsterseniz zaten şöyle açı ölçerle ölçüp de onun elli beş dereceye denk geliyor. elli beş derecelik bir dar açı olduğunu da söyleyebilirsiniz. Şimdi geldik bir diğerine. Ee, şöyle birazcık şekli döndürmek istiyorum. Elimi daha rahat kullanmak için. Şöyle tam açtığımı varsayarsam dikkat edin, burada doksan derecelik bir dik açı var. Tam kollar parmaklarım gibi. Şimdi göremezsek eğer bunu tabii ki ölçüm de yapabiliriz. Bunun için de yine şöyle döndüreyim. Tam sıfıra denk geliyor. Dikkat edin bir kolu. Diğeri de ne yapıyor? Diğerine ulaşıyor. Yani ne olacak? Bu bir dik açıdır diyebilirim. Adını yazalım. Şöyle P R S açısı olarak bu dik açıdır diyeceğim. Evet. Şimdi geldim diğer açıya. T R S açısı olarak adlandırabilirim ben bu açıyı. Sadece R açısı olarak da adlandırabilirim ya da S R T açısı olarak da. Şöyle S R T açısını yazalım. Evet, bu da yine bir dar açı olacak. Bunu da yazdık. Evet, burada yine bakın çok bariz bir şekilde gözüken bir geniş açılık var. Adını yazalım önce. N M O. N M O açısı. Şöyle hemen e, bunun da bir geniş açı olduğunu yazdık. Son açımız. Evet, bakıyoruz bu bir dar açı mı geniş açı mı diye. Şöyle dikkat edin. Tam şöyle olsa kollar birazcık daha kapalı, şey açık sanki doksan dereceden. Ee, çok iyi anlayamadım aslında. O yüzden şöyle bence açı ölçerle ölçmek daha mantıklı açının durumunu.
Evet, tam şöyle bakın kol sıfıra gelecek şekilde oturtturdum. Evet, dikkat edin, bu açı yüz beş derecelik bir açıymış. Yani şurada yüz beş derecelik bir açı var. Yani bu D F E açısı geniş açı oldu. Evet.
Bir dersi daha bitirdik. Bir sonraki ders çokgenler konusunu işlemeye başlayacağız.